Merhaba arkadaşlar. Bu videoda rastgele sayı nasıl üretilir onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi Excel'de rastgele tam sayı üretme şansımız var. Rastgele ondalıklı sayı da üretme şansımız var. Bir de tabi tekrarsız rastgele sayı üretmek istersek onu nasıl yapacağız onu göstermeye çalışacağım. Şimdi rastgele tam sayı üretmek için Excel'de Türkçe'de rastgele arada, İngilizce'de random between, yani rand between diye bir komut var. Ben Türkçe Excel kullandığım için rastgele arada formülünü seçiyorum ve hangi aralıkta bir rastgele sayı oluşturmak istiyorsam alt sınırına o aralığı, üst sınırına da üst sınırı yazıyorum. Diyelim ki bir ile on arasında rastgele sayı oluşturmak istiyorsam alt sınırım bir, üst sınırım on olmak üzere bir ile on arasında sayı yazıyorum ve bir rastgele sayı üretiyorum. Bunu mesela aşağı çekip istediğim kadar rastgele sayı üretebilirim. Ama burada gördüğünüz gibi bu sayılar tekrar ediyor. Edebilir daha doğrusu. Burada mesela sekiz birkaç kere geçmiş. Bir de rastgele ondalıklı sayı üretebilirim. Onu da Türkçe'de S sayı üret, İngilizce'de yine rand diye yazılan random aslında kodu ile üretebiliriz. S sayı üret diye Türkçe komutu kullanıyorum ben. Burada da herhangi bir şey yapmama gerek yok. Yani bir üst ve alt sınır girmeme gerek yok. Sadece parantez açıp kapatmam yeterli. Zaten formül bu şekilde. Bu S sayı üret e, formülü sıfır ile bir arasında rastgele sayılar üretecek. Böyle sıfır ile bir arasında rastgele sayılar üretti. Buna baktığım zaman e, ondalık değerlerini arttırıp azaltabilirim. Şöyle mesela şöyle bir şey yaparsam gördüğünüz gibi sıfır ile bir arasında e, değerler oluşmuş olacak. Eğer ondalığı tamamen kaldırırsam. Ama şöyle ondalıklı yaparsam burada e, sıfır ile bir arasında değerler üretecek. Yine bu değerler de normalde tabii ki tekrar edebilir. Ama ondalıklı sayılarda tabii ondalıktan sonra e, çok fazla rakam yer aldığı zaman o rakamların birbirini tekrar etme ihtimali de çok düşük olacaktır. Eğer bu işimize yarıyorsa tekrarsız rastgele sayı üretimi için, yani biz aslında burada tekrarsız rastgele sayı üretimini e, bir şeye karşılık gelen bir herhangi bir değere karşılık gelen bir değer olarak kullanmak istiyorsak, yani bunların karşılığına birer e, değer ya da yazı bir şey yazıp ondan sonra bunu düşey ara fonksiyonu vesaire için kullanmak istiyorsak aslında bu bize tekrarsız bir e, on sayı üretmiş oluyor. Ama bu sayı tabi tam sayı değil ve istediğimiz aralıkta değil. Sadece sıfır bir aralığında e, muhtemelen çok büyük ihtimal, dediğim gibi sıfırdan sonraki ondalık sayısı çok yüksek olduğunda birbirini tekrar etme ihtimali neredeyse yok. Dolayısıyla buradan istediğim kadar birbirini tekrar etmeyen sıfır ile bir arasında sayı üretebilirim. E, ondalık sayısını tabi arttırarak. Ne kadar arttırırsam birbirini tekrar etme ihtimali o kadar azal, e, azalır. Ama tabi bu benim istediğim aralıkta birbirini tekrar etmeyen bir sayı olma ihtimali e, ortaya çıkmaz burada. Peki ben diyelim ki tekrar etmeyen e, ve belli bir aralıkta bir sayı dizisi oluşturmak istiyorum. Diyelim ki bir ile on arasında tekrar etmeyen rastgele sayılar oluşturmak istiyorum. Orada da tabii e, benim gördüğüm ve e, baktığım kadarıyla e, direkt bunu yapan zaten bir formül Excel'de yok. E, çeşitli formülleri birleştirerek e, yapıldığını gördüm ama bana şu hali e, daha kolay e, ve daha kesin geldi. Mesela rastgele ondalıklı sayı durumunu kullanarak tekrarsız rastgele sayılar üretmeye yönelik e, bazı formüller var ama iç içe formüller vesaire yazmak gerekiyor. O çok daha karışık geldi bana. Dolayısıyla şu formül e, bana daha e, yani en basit formül olarak bunu kullanabiliriz gibi geldi. Şimdi nasıl yapıyoruz peki? Şöyle. Şimdi burada bir rastgele sayı olmadığını da düşünelim. Fark etmez. Buraya iç içe bir eğer formülü yazmam gerekiyor. Şöyle yazıyorum. Diyelim ki rastgele beş tane sayı üreteceğim. bir ile beş arasında ya da on ile on beş arasında fark etmez. Hangi aralıkta olacağını ben orada belirleyebilirim. Ama bu sayıların birbirini tekrar etmemesini istiyorum. Şimdi bir ile beş arasında ürettiğimi düşüneyim ve buradan formül uygulayayım. Şöyle diyorum. İlk önce şöyle yapacağım. İlk önce üretmek istediğim rastgele e, aralığı belirliyorum. Diyelim ki bir ile beş arasında bir aralık belirttim. bir ile beş arasında burada rastgele bir sayı üretti. Gördüğüm gibi burada üçü üretti mesela. Şurayı da sileyim. biri üretti. İşte tekrar yaptığım zaman, formülü yenilediğim zaman birbirinden farklı bir ile beş arasında sayılar ürettiğini görüyorum. Şimdi ben burada da eşittir rastgele arada dersem, yine bir ile beş arasında dersem daha önce yaptığım gibi muhtemelen burada birbirini tekrar eden e, sayılar üretecek. Dolayısıyla ben şöyle bir formül kullanabilirim. Eğer derim, zaten bir ile beş aralığında rastgele sayı üreteceğimi biliyorum. Bu hücre bire eşitse, yani bir ile beş arasında rastgele sayı üreteceğim ya, bu hücre bir çıkarsa bana iki sonucunu ver. Çıkmazsa yine eşittir bu hücre diyorum iki çıkarsa bana üç sonucunu ver. Tabi yine buraya bir eğer girmem gerekiyor. İç içe eğer yazacağım. Yine e, yani B iki iki değerini veriyorsa burayı üç yap. E, değilse yine eğer diyorum. B iki bana üç değerini veriyorsa dört yap. Değilse yine eğer diyorum. B iki bana dört değerini veriyorsa beş yap. Değilse de zaten bir ile beş arasında yapacağım için burayı bir yap diyorum. Yani ne, en küçük hangi sayıdan başlıyorsam son olarak yazdığım değer de yine o olacak. Dolayısıyla burada parantezi kapattığım zaman bütün parantezleri kapatmamıza gerek yok. Excel onu aslında kendi düzeltiyor. Ama biz buradan tek tek bütün parantezleri de kapatabiliriz. Şöyle ürettim. Şimdi bu formülü aşağıya çektiğim zaman aynı şekilde burada beş sayı için üreteceğim beş sayı birbirini tekrar etmeyecektir. Şimdi burada mesela bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle tekrar formülü yenilediğim zaman bir, iki, üç, dört, beş diye gitti. Birbirini tekrar etmedi. Burada bazen aynı sonuçları verdiği için e, değişmiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Ben Excel'de yenilemeyi şu an e, kullandığım ekran kaydedici e, program da aynı fonksiyonları kullandığı için ekran yenilemeyi başka F dokuz ile veya F beş ile yapamıyorum. Daha doğrusu formül yenilemeyi. O yüzden şöyle hücreye tıklayarak yeniliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz gibi burada e, bir birbirini tekrar etmeyen farklı değerler üretecek.
Bunu mesela bir ile yüz arasında bile yapabilirim. Tabii o zaman bu formülü uzun uzun bu şekilde yazmam gerekecek. Mesela burada bir ile on arasında için formülü yazdım. Bunu bir ile yüz arasında, hatta bir ile bin arasında bile genişletebilirim bu formülü. Ama tabii bunu manuel olarak yazmak ve hatasız yazmak çok çok zor e, olacaktır. Ama bir kere bunu yazmanız aslında yeterli. Ondan sonra hücreden e, ilk yazdığınız e, hücreden aşağıya doğru kopyaladığınızda veya sağa doğru oluşturmak istiyorsanız sağa doğru kopyaladığınızda yine birbirini tekrar etmeyen e, işte bir ile on arasında, bir ile beş arasında, bir ile yüz arasında ya da yüz ile iki yüz arasında eğer üretmek istediğiniz sayı her neyse, aralık her neyse o aralıkta birbirini tekrar etmeyen değerler e, oluşturacaktır. Şimdi ben bu formülü videonun altına kolaylık olsun diye e, koyacağım. Dolayısıyla bir ile on arasında birbirini tekrar etmeyen değerler oluşturmak istediğiniz zaman direkt bunu kopyalayıp e, ilk ürettiğiniz rastgele sayının altına işte ya da dediğim gibi ya, bu altına için yapılan bir e, formül. E, altına yapıştırdığınız zaman ve formülü aşağıya çektiğiniz zaman e, orada ilk rastgele sayıyı üzerinden tekrar rastgele sayı, tekrar rastgele sayı, tekrar rastgele sayı üreteceği için bu rastgele sayılar birbirini tekrar etmeyecektir. Buradaki bu formülü kendi Excel sayfanızda kullanabilirsiniz. Birbirini tekrar etmeyen rastgele sayı bu şekilde üretilebilir arkadaşlar.